Bugün bu arada hakem ekibimde Sasuke var, Mami var.
Evet abi.
Ee, bir tane dedik ki mülteci de olsun çıkardı. üç beş tane mültecinin de vuruşu var. Deniz var, bir de Oğuz hocam var. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Hazırsanız
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Hoş bulduk
Ben bir
başlıyorum.
hoş bulduk.
saniye başlamadan önce en iyi cuma günü ya.
Merhabalar.
Cuma sözünü beklerim ya.
Aa,
Ee, yine mi ya?
Mami abi senden, senden beklerim abi bir tane.
Mami söylesin artık, ben yoruldum.
Evet evet Barış abi artık yeter.
Yok yok, ben ben söylemem.
Kalbimizde selası okunanın dilimizde duası olmaz. Hayırlı cumalar. Bak bir daha başa alıyorum Sasuke anlaman için.
İyi.
Kalbimizde selası okunanın dilimizde duası olmaz. Hayırlı cumalar. Anladın?
Ben böyle bir gün atarım abi.
Tamam kardeşim.
Biz de böyle bir delikanlıyız. Biz Polat Alemdar söylemiş galiba ya da onun resmini koydular, bilmiyorum. <laughs> Olabilir.
Ağzına sağlık abi, helal olsun.
Olabilir hocam diyorum. Hayırlı cumalar efendim ve deyip ve ilk vuruşumuz direkt bak fenasal bir şey geliyor ya. Gene mızraklı mızraklı, hadi bismillah.
Önünde tipi de açık.
Baba ay. İyisin, iyisin.
Oy.
Gözde bir de adam bitirecek.
Ne?
Yapma.
Oha, içeridekini vurdu.
Oha.
Oo!
Oha.
Aman,
Ben baygını bitirecek
Ne yaptı lan bu?
aman, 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 aman.
sandım.
Çok iyi.
Oğlum, how, how. Çok iyi. on.
Bu bir on zaten de abi bu bu aklımızda bulunsun, bire girebilir bu.
O Çok iyi.
Evet, evet, bu bire girebilir. Bir, bir numaraya bir.
Bu acayip bir şey.
İlk başta, ilk başta fenasal bir şey geldi hocam. Hayırlı cumalar. Devam. Yapma.
O ne lan?
Olmadı. <laughs> Ya bak.
Oy.
Gitti, en zorunu yaptı. <laughs> Gitti. Güzel, güzel.
<laughs>
Güzel. Bu da güzel diyorum.
Bu ne?
Ne?
Adam ne?
Ne yapan be?
Bu ne oğlum?
Gerçek mi bu? Oh, helal olsun.
Ya ben ne izliyorum şu an ya?
Nasıl yani?
Oha.
Oğlum adam bizim Mami'den iyi oynuyor.
Harbiden ha.
Vallahi
Harbi.
Bir dakika.
Sasuke'den de iyi oynuyor olabilir yani. Ne yaptı lan?
A V M'leri güzel. A V M bayağı iyi.
Nasıl yapıyor bunu?
Aga bu yetenektir ya.
Diliyle yön mü?
Ben evet, bir dakika, ben anlamaya çalışıyorum.
Evet evet diliyle yön veriyor.
Ama
Vuruşu nasıl
Abi diliyle
abi
yapıyor?
gönderiyor, scope açıyor.
Oha!
Aa, vuruşu da ekstra tuşa basması için diliyle sağ.
Oğlum! Evet. Diliyle gene.
Oha.
yok, solda e, eli mi var solda bak.
Solda eliyle sadece tutuyor herhalde onu. Vay be. Allah yardımcısı olsun. Helal olsun. Bu arada
Vallahi helal olsun abi.
Helal olsun.
on üzerine yüz veririm baba buna. Gerçekten. High skill dediğimiz olay. Bak şurada high skill yazıyorsa harbi high skill hak etti.
Mükemmel.
Helal olsun.
Abi diliyle joystick yaptı adam, daha ne yapsın?
Harbiden. Aha, uzun zamandır no ne oluyor lan?
Oy. İşlere bak.
Ne oluyor lan?
Çok agresif.
Ben karşıda olsam quit'i koymuştum.
Lan
O pikler ne
Çok iyi abi.
Bir
bu
hocam ya?
dakika. Bir dakika.
ne oğlum?
Oğlum tam var ya, nasıl bir şey biliyor musun? Tam böyle sövmelik bu.
Adam.
Çok rahatsız edici bir gameplay ya bu.
Sıkıyorsun ama yemiyor yani.
Evet.
Eskiden bir ara moda olmuş bu buradaki fightlar militerdeki ama şu an gene tekrardan oluyor.
Oo. Evet evet de bu arada bu adama da bir dokuz veririm. Asıl
dokuz var abi ya.
Net.
asıl asıl şuradaki olay çok iyi. Adam sadece bir yerden piklemiyor. Bir sol üstten pikliyor.
Bir yukarıdan bir sağdan.
Bir sağdan pikliyor, bir en sağdan pikliyor. Yani burada asıl başarı budur. Ve tutturuyor mermiyi. Çok iyi.
Sürekli konum değiştiriyor.
Çok iyi.
Çok iyi. Karşısı var ya, nasıl sövüyordur biliyor musun bunu? Aman aman aman.
Ben quit atmıştım.
Aha. Toki.
Silmiştim oyunu.
Suke. Senlik. Ne var? M G. Çok güzel mermi dağılımı.
Ne yapıyorsun abi?
Çok.
Oy.
Wow. Ay.
Oy!
Aa!
Bitirişe
<laughs>
Vallahi
bak.
Çok iyi.
Çok tatlı.
pastanın üstüne çilek koydu çocuk.
Çok tatlı. Bu arada karşının vurma ihtimali yokmuş. İnanın açıya almak dediğimiz şekli çocuk çok güzel yapmış. Dans etmiş resmen. Bu var ya çok iyi olmuş ya.
Evet.
on. on bu arada.
Vallahi.
D B S var bir de karşıdakinin.
D B S. Evet evet on. on bu arada.
Onun. Aha yine.
Yapma yapma yapma.
Lan.
No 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 no.
Arbalet.
Ya ne?
Oha!
Oğlum bunu nasıl gerçek
Gel.
Abi bunu a- bir de bir şey söyleyeyim mi?
olabiliyor böyle vuruş ya?
yirmi yedi kili var.
Bu <laughs> sıkıntılı bir kardeşimiz belli ve Azerbaycan'a kadar bir ok yolladı yani.
Bayağı.
Harbiden salam yolladı.
<laughs>
Bu ne oğlum? Yani bunu
Nasıl denk gelmiş abi böyle ya?
çok iyi. Çok iyi ayarlamış. Çok iyi.
Leiden bunu ömür boyu yapamaz <laughs> yani bunu ben bir söyleyeyim de.
<laughs> Aynen. Bunu yapamaz. Onu da bir geçelim. Harbiden ciddi anlamda dokuz veririm. dokuz veririm bu çocuğa.
dokuz var.
Bir puan niye sildim?
Net dokuz.
Azerbaycanlı kardeşimiz olmaz hocam. Olmaz.
Olmaz. Yoksa ondu.
Aha.
Gene mi bu ya?
Gene mi lan bu?
Ee?
Gene bir sıkıntı çıkacak. Gene bir...
Oy.
Bu ne lan?
<laughs> Kanka bu böyle böyle.
Oğlum.
Yapma. Bir de zıp, bir de zıp arkandan zıplayana atla bitsin bu iş. Onu yapmıyorsun. Yapma. Yapma.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oy.
Nasıl yani? Eğer bu videoyu izlediysem en adiyim. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum bu çocukta hep bir sonda böyle en inanılmazı olur. Bu
Çok iyi abi.
Çok iyi.
O neye türlü on abi.
düşünsek ne olabilir? Sterk gene yapmış yapacağını. İnşallah Aydın'dan fazla izletirsin. Beğenin arkadaşlar var. İzlerken beğenin bu videosunu. Helal olsun. Bu bıçakla çok çok fight dönüyor ya. Aha.
Aha Best Türkmen, Best Osman. Bakma bakma.
Uy.
Evet.
Güzel vurdu. Güzel vurdu bu arada. Helal olsun. Ha sekiz ama. Yani öyle çok da.
sekiz sekiz.
Güzel.
Ne oluyor? Ne?
Oy!
Nasıl lan?
Ne?
Aa bu vuruşu görmüştüm ben abi. Bak gene şaşırdım. Yemin ederim çok iyi abi ya.
Bu ne? İlk defa görenler seri beğendi.
Oğlum what the fuck?
Oğlum ben ilk defa görüyorum. Bu ne anasını satayım?
Çok iyi ya.
Çok iyi. Bir de Scream'de on. on bu arada.
Bu arada buna on her türlü on.
on, on, on. Yani yorumlarda da büyük ihtimal bol kardeşimize bir on gelir.
Gel beni de vur ya.
Harbi.
Ne yapan? Karbon.
Karbon mu?
Karbon.
Evet.
Karbon. Oğlum bu nasıl bir en iyi vuruşlar?
Nasıl yaptın lan?
All Star'ın All Star'ını mı koydunuz?
Oğlum daha oyunca kimse ölmemiş lan.
Çok iyi.
İlk killleri alıyor.
Helal olsun. Müzik de güzelmiş bu arada. Bu da on bu arada yani.
Aha. Gazi abi ses.
Ya bu gene V S S almış ya.
Kardeşim bunun adına V S S derler.
Çıktı ya Gazi yine V S S'le.
Ay.
Oha. üç yüz bir tak tak
Ya
Manyaksın ya.
tak kaç S gitti o?
dokuz milim mermiye fısıldayan adam.
<laughs> İşte onları da Gazi.
Allah ya.
İşte onun adıdır Kaos Gazi.
Kardeşim bunun adına V S S derler.
<chuckles>
Beni, beni vuran o. O.
Gerçi deli ya bu çocuk.
<laughs>
üç H S.
Deli deli.
Delisin ya.
V S S'i bu kadar seven başka bir oyuncu görmedim.
Ya.
Yapma yapma. Bırak uçsun adam. Benzini bitti, aşağı atladı.
Ne?
Ha bir de gitti en zorunu yaptı.
<chuckles>
otuz
Oha, babayları
Oha.
dört kili var bir de.
vuramadı sabit dururken. Gitti atladı bir de
otuz dört.
otuz dört kill.
gözle vurdu.
Gözü var, otuz beş kill sası. <laughs>
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Çok güzel oyuncular var vallahi, helal olsun. Helal olsun lan senpai.
Ama vuruş efsane abi.
Çok iyi. Çok iyi vuruş bu arada. on.
Harbi helal olsun size ya.
on bu da on. Bu da on.
on on net on.
En zorunu yapıyorlar ya bir de bayılıyorum.
Hadi lan.
E
E, render dışı ama bu.
Siktir git kanka.
Ona da deneme lan, ona da deneme lan.
Siktir git kanka.
<laughs> Harbiden.
beş yüz üç metre ne amına. İlk defa gördüm bu arada.
Adam sal gitsin be.
beş yüz üç metreyi beş yüz üç metreyi daha önce görmedik bu arada.
Render'dan çıkıyor.
Ben daha böyle böyle tek tek deneyen bir de.
Yok yok. Tek tek araba araba patlatmadan görmedik.
Araba patlatmadan.
Yok. Yok yani şeyde yok. Harbiden yok. Bu arada beş yüz üç metreyi zaten görmüyor sistem. Nasıl bilmiyorum.
Direkt render'dan çıkıyor ki. Şu an çıktı adam mesela.
Ne oldu biliyor musun? Bug'dan büyük ihtimalle diyeceğim, adam arabanın içi nasıl bug'dan olacak? Çok garip. Bu bu bu
Yok abi yok. Değişik.
Yani ben de ilk defa gördüm.
İlginç.
bu vuruş tartışılır.
Ya dört dört yüz beş yüz metre olduğunda mesela ben denemiyorum yani.
Bu vuruş tartışılır.
Çünkü yemeyecek yani abi.
Görmüyorsun ki zaten, arabayı patlatabiliyorsun, öyle kill alıyorsun.
Render'da çıkıyor. Evet.
Ama baksana sola. Alta. Head atıyor bir de. Head atıyor. Utanmadan bir de head atıyor. Çok iyi. dokuz.
Yorumsuz.
dokuz verdim.
Harbi helal olsun.
Helal olsun.
<laughs> Gelme, gelme, gelme.
Bu kim lan?
<laughs> Sen
Aa, geldi gene gene bizim deli geldi ya.
Abi.
Vur gelsin koy gitsin. Uy.
Oo.
<laughs>
Güzelmiş, güzelmiş, güzelmiş.
İyi.
Güzel diyorum ama.
Gayet iyi.
Yap.
Oy!
Adam kaçıyor bir dur be.
<laughs>
Oha!
Adam arkasını döndü gidiyor.
Ulan adama. Adama çok üzüldüm ama kardeş pala da öyle bir pala ki tutmama şansı yok herhalde.
Hayır.
Bu şuna baksana.
Bu ne oğlum harbiden?
Oğlum bu niye büyük harbi?
Bir şey diyeyim mi?
Çok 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 güzel tutturmuş.
Kafasına saplanmış resmen, öyle gitmiş.
Helal olsun Ahmet. Vallahi dokuz. Aha. Aman.
Lan.
Bu ne lan?
Ay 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 ay.
Oy!
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Helal olsun.
Ya şurada evet.
Her türlü dokuz abi.